Sevgili YouTube ailem, hepinizi Çanakkale Çan Bahadırlı köyünden sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Değerli izleyicilerim, bugün Çan ilçemizin en güzel köylerinden bir tanesi olan, en merkezi köylerinden bir tanesi olan Bahadırlı köyündeyiz. Bugün gerçekten doğayla iç içe, muhteşem coğrafi yapısıyla beraber manzarası olan Bahadırlı köyündeyiz ve burada da gerçekten özellikle köy halkının e, hayvancılığı çok meşhur. Burada çok güzel bir evimiz var. bin sekiz metrekare müstakil bir arsanın içerisinde bir tane kargel evimiz var. Bir de ahırımız var. Yalnız evimizin bakıma ihtiyacı var. Ahırımız da çok eski olduğu için tekrar yıkılıp yeniden yapılması gerekiyor. Burayı isterseniz e, tekrar yıkıp yeniden yapabilirsiniz. İsterseniz birazdan evimizi sizle beraber gezeceğiz, göreceğiz. Bu evimizi tadilatla üç artı bir evimizi kullanabilirsiniz. Değerli izleyicilerim, yerimiz hemen şu anda yerimizin içerisindeyiz biz. Şuradaki bahçe de bize ait ve bin sekiz metrekare elektrik su problemimiz yok. Köyün merkezinde, yola cepheli ve en önemlisi değerli izleyicilerim, bin dönüm Meraya sınır. Yani burada tarım ve hayvancılığı çok güzel yapabilirsiniz. Çan'a on beş kilometre, Çanakkale merkezi de kırk beş kilometre mesafede ve Çanakkale Boğaz Köprüsü bağlantı yollarına da yaklaşık altı yedi kilometre mesafede harika bir yer. Şimdi buyurun sizle beraber bu güzel evimizi gezelim, görelim. Buyurun efendim. Değerli izleyicilerim, görmüş olduğunuz gibi evimizin etrafı orman merası dedik. Evet. Şimdi bak, evimiz burası. Yan tarafında böyle yıkık bir ahırımız var. Tabii ki virane olmuş bu evler. Ee, uzun zamandan beri kullanılmadığı için bu şekilde virane olmuş. Evimiz hem taş ev hem kerpiç ev. Elektrik su problemi yok dedik. Evet. Bu evi yıkıp isterseniz yeniden yaparsınız. İsterseniz değerli izleyicilerim böyle tarihi bir kapısı var. Ee, buradan devam edelim. İsterseniz tadilatla bu evi tekrar kullanabilirsiniz. Evet. Değerli izleyicilerim, evimiz böyle büyük bir üç artı bir konumunda. Büyük. Bir tarafı taş ev, bir tarafı da kerpiç. Arsası çok büyük. bin sekiz metrekare. Evet, arka tarafı da şu görmüş olduğunuz alan mera, bin dönüm meraya sınır. Evet, tadilat gerektiriyor. Manzara müthiş. Köyün merkezinde resmi yola cepheli müthiş bir manzarası var. Harika bir yer. Burayı aldığınız zaman değerli izleyicilerim çok güzel köy hayatı yaşayabilirsiniz. Tarım ve hayvancılıkla uğraşabilirsiniz. Evet. Tabii burayı uzun zamandan beri kimse oturmamış. O yüzden böyle bakımsız. Yerimiz burası. Hemen arabamızın olduğu yerde değerli izleyicilerim ve şu çalılarla çevrili olan yerle beraber bin sekiz metrekare müstakil. Evet. Kaz Dağları manzaralı, mükemmel. Camiye yakın, köyün merkezine çok yakın. Harika bir yer. Arka tarafı da orman merası. Buraya hayvancılıkla burada uğraşabilirsiniz. Dediğim gibi tapuda bin sekiz metrekare müstakil arsa, kargir ev ve ahır olarak gözüküyor. Elektrik su problemi yok. Görmüş olduğunuz gibi elektrik direği ve sokak lambası burada.
Elektrik sayacı burada. Evet. Alıcısına hayırlı olsun diliyorum değerli izleyicilerim. Şimdi neden köy hayatı diyoruz? Çünkü köy hayatı insana sağlık veriyor. Köy insana huzur veriyor, köyde yaşamak. Her gün taze yumurta, taze peynir, domates, süt, yoğurt köyde var. Köyde stres yok. Köyde bol oksijen var. Dolayısıyla köyde yaşam size huzur veriyor. Değerli izleyicilerim, Çanakkale Boğaz Köprüsü açıldı. İstanbul gibi büyük şehirlerden inanılmaz bir yoğun bir talep var. Neden? Çünkü bulunduğumuz yerden yaklaşık altı yedi kilometre ileriden Çanakkale Boğaz Köprüsü'nün gişeleri ve bağlantı yolları geçiyor. Bu da çok büyük bir avantaj. İstanbul'dan Çanakkale'ye, yani bu köye çok rahat gelebileceksiniz. Değerli izleyicilerim, alıcısına hayırlı olsun diliyorum. Ergin Gayrimenkul olarak Çanakkale, Biga, Yenice, Bayramiç, Balıkesir, Gönen, Güney Marmara bölgesindeyiz. Lütfen kanalımıza abone olun. Bizleri ulusal basından da takip edebilirsiniz. Ben şimdiden bu güzel köy evimizi, bu arsamızı ve bu yapıyı alana hayırlı olsun diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.